Sıra dışı duygular ve psikolojik derinlikler serisinde söylemesi bile çok zor olan bir kelimeyi ve onun ortaya çıkardığı duyguyu konuşacağız. Bugün Rückkehrunruhe'yi konuşacağız. Bu kelime Almanca'da dönüş huzursuzluğu anlamına gelir. Yani uzun bir yolculuktan, büyük bir değişimden ya da duygusal bir süreçten sonra eve dönsen bile artık oraya ait olduğunu hissetmemektir. Ruhun hala yoldadır, bedenin eve dönse bile. İşte bu bölüm o tanıdık yabancılık hissini anlatacak. Şimdi Rückkehrunruhe'nin eve döndüğünde artık aynı kişi olmamak anlamına geldiğini söyleyebiliriz. Yolculuk bitmiş gibi görünür. Ama içindeki bir şey hala yoldadır. Ya yolda kalmıştır ya gelmeye devam ediyordur. Bavulun köşesinde yıpranmış bir etiket, cebinde bir bilet. Eve dönersin ama ev sanki biraz yabancılaşmıştır. Bıraktığın gibi değildir, o ev değildir. Ya da sen o evdeki sen değilsindir. Koltuğun aynı, duvarlar aynı ama sen, sen değişmişsindir. İşte bu hissin adı Rückkehrunruhe. Yani ruhunun hala yolculukta kaldığı o tuhaf hal. Dedik ya, bu bir eve dönüş rahatsızlığı, uzun bir yolculuktan, bir değişimden, bir dönüm noktasından sonra artık eski düzen sana dar gelir. Çünkü yol seni değiştirmiştir. Farkında olmadan yeni bir ritme, yeni bir bakışa, yeni bir sene dönüşmüşsündür. Ama dünya aynı kalmıştır. İnsanlar seni tanır ama artık gerçekten anlamaz. Ve sen o tanıdık evde bir yabancı gibi hissetmeye başlarsın. İşte bu Rückkehrunruhe'nin kalbidir. Peki yolculuğun psikolojisine göz atayım mı? Yolculuk sadece yer değiştirmek değildir. Aynı zamanda bir bilinç değişimidir. Yeni yerler, yeni insanlar, yeni fikirler seni dönüştürür. Bunların hepsini reddetsen bile, onların hepsini reddediyor olmanın farkındalığı bile seni dönüştürür. Yapacağın hiçbir şey yok. Yolculuk bizi değiştirir. Beynin gördüğü her yeni şeyle yeniden şekillenir. Sonra geri döndüğünde fark edersin. O eskiden normal olan şeyler artık sana sıkıcı, dar, yabancı gelmeye başlar. Bakın, bu bir kültürel çarpışma değildir. Bu bir içsel çarpışmadır. Çünkü artık iki versiyonun vardır. Yola çıkan sen, bir de geri dönen sen. Ve bu iki versiyonun birbirini tanıması çok zaman alacaktır. Eve döndüğünde artık aynı değilsin. Eve döndün ama aslında dönmedin. Çünkü ev sadece bir yer değildir. Bir haldir. Eğer sen değiştiysen o halde değişmiştir. Ve artık eski odan yeni seni taşıyamaz. Arkadaşların aynı konulardan konuşur ama sen başka frekanstasındır. Bir zamanlar seni mutlu eden şeyler artık sadece gereksiz alışkanlık gibi gelmeye başlar. Hissetmen tamamen değişmiştir. Ruhun hala bir trenin penceresinden dışarı bakıyor gibidir. Çünkü yol seni büyütmüştür. Ama kimse fark etmemiştir. İşte Rückkehrunruhe budur. Değiştiğin bir dünyaya, değişmeden dönmeyi bekleyen insanların arasına geri dönmek ve değiştiğinin farkına varmak. Bu huzursuzluk gibi gelse de aslında bir işarettir. Çünkü Rückkehrunruhe kötü bir şey değildir. Bu dönüşümün kanıtıdır. Çünkü değişmeyen insan huzursuzluk da hissetmez. Yani eliniz kesildiğinde acı hissetmezseniz, elinizin kesildiğini fark etmezsiniz. Eğer apandisitiniz enfekte olduğunda ağrı hissetmezseniz, patladığının farkında olmazsınız. Öldüğünüzün farkında bile olmazsınız. Eve döndüğünde sığamıyorsan demek ki genişlemişsindir. Ve bu his aslında bir çağrıdır sana. Artık yeni bir hikayeye başlama zamanın geldi demektir. Çünkü hiçbir yolculuk gerçekten bittiği yerde bitmez. Yolun sana kattıkları seninle birlikte yaşamaya devam eder, edecektir. Ve bir gün o huzursuzluk da yerini geniş bir dinginliğe bırakır. Çünkü artık gideceğin yeri değil, geldiğin yeri de anlamaya başlarsın. Hepimiz bir şekilde dönüyoruz. Bir şehirden, bir insandan, bir dönemden, bir marketten, bir kafeden. Ama hiçbirimiz asla aynı şekilde dönmüyoruz. Küçük, orta ya da devasa değişiklikler geçiriyoruz. İşte Rückkehrunruhe bu içsel evrimin yankısı. Ruhun gittiği yerleri bırakmayı öğrenirken biraz titrer. Fakat bil ki bu huzursuzluk geçicidir. Çünkü sonunda hepimiz içimizdeki yeni eve varırız. Evet, eve döndüğünde artık aynı kişi olmamak can sıkıcı gibi gözükebilir. Ama bu seride insan ruhunun kelimesiz duygularına isim veriyoruz. Abone olun çünkü bir sonraki kelime belki sizin içinizdeki sessiz dönüş olacak. Lütfen videoyu beğenmeyi, paylaşmayı ve yorum yapmayı da unutmayın.